Arkadaşlar bu videomuzda e, büyük parkuru bitireceğiz. Neden bu kadar kasıyor bilmiyorum. Tuşlar çalışmıyor. Düş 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 aşağıya. İnşallah bitirebiliriz. Buradan geliyoruz. Dur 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 dur. Dur dur dur. Geç geç geç. Buradan. Gel. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çıkacağız şimdi buradan. Ee, dur dur dur. Geleceğiz. Buradan da gideceğiz. Gel buraya, gel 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 gel. Tamam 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 tamam. Tamam. Tamam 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 tamam. Şu Legolar da var ya, nefret ediyorum Legolardan. Şimdi buradan çıkacağız. Aa, dur, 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 dur. Hayır. Tamam. Aa, şöyle geldik. Tamam. Tamam. Dur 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 dur. Şimdi hop. Buraya geldik. Buradan zıpladık. Dur bir dakika. Tamam. Yine göbek saldırısı. Bunun göbek saldırısı B A B. Tamam. Buradan da çıkacağız. Buradan da geleceğiz. Hop. Hop. İşte bu. Çık buradan da. Düşersem çok sinirlenirim. Hele şu Lego'nun olduğu yerde konuşamadım ya. Buradan çıkalım. Gidelim. Çıkalım. Gidelim. Hop hop hop. Dur, yapamadım hareketi. Niye olmuyor?
Oldu. Tamam, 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 tamam. Buradan çıkacağız. Ee, evet. İşte en nefret ettiğim yere geldik. Bak sonra orası. Şimdi ben burayı tek de geçemeyeceğim için. Neden yandım fark ettiyseniz ekranda beyaz bir ışık çıktı böyle. O ışık her şeyi böyle hareket etmemi engelliyor. İstemiyorum o ışığın çıkmasını, çıkıyor. O yüzden ondan dolayı hareket edemiyorum. Bak şimdi çıkmıyor. Bak burada çıkacak ya, ben biliyorum biliyorum biliyorum. Kasmasın lütfen, kasmasın. Allah rızası için kasmasın. Tamam. Ayıdan da bir şey göremiyorum. Ya minik ayım da yok benim. Tamam tamam tamam. Tamam. Dur. Dur. Karnıma ağrılar girdi. Dur. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yes, işte bu, işte bu.
What that's
İşte bu. İşte.